Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mini Cooper S fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin sekiz model Mini Cooper S'imiz var. iki yüz on bin kilometrede benzinli otomatik vites iki bin sekiz model bir nokta altı modeli Cooper S. Motor gücü iki yüz beygir, araç önden çekiş beyaz, iç tasarımı da bu şekilde. Beyaz da bu araçlara yakışmıyor değil açıkçası. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımızın fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin lira, İzmir Buca'da bulunan bir araç. iki bin on üç model benzinli otomatik vites altmış sekiz bin kilometrede kabrio yüz seksen dört beygir bin beş yüz doksan sekiz C C önden çekiş bir araç. Aracın sis lambaları da gayet güzel. Tramer kaydı yoktur. Kilometresi orijinaldir. Araç Hayko Cepkin'in şahsi aracıdır diye buraya yazmışlar. Teknik özelliklere göz atacak olursak yakıt tüketimi şehir içi dokuz nokta bir litre, şehirler arası beş nokta bir litre, yüz seksen dört beygir sıfır yüz yedi nokta iki saniye, maksimum sürati iki yüz yirmi iki kilometre saat. Yakıt depo hacmi elli litre, bagaj kapasitesi iki yüz kırk, iki yüz kırk litre, aracın net ağırlığı bin iki yüz beş kilogram. Diğer araçlara göz atacak olursak iki bin on dört model turkuaz renginde var, dokuz yüz kırk bin lira. iki bin sekiz model altı yüz otuz dokuz bin lira. Burada dokuz yüz on beş bin liraya da iki bin on beş model yüz kırk beş bin kilometrede bir aracımız var. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.